Can abi! Can abi! Can abi!
Lan! Oğlum sussana, geldik işte. Ne bağırıp duruyorsun?
Ya abi pardon ya. Hani benim öyle daha önce hiç ünlü tanıdığım olmadığı için. Yani herkesin seni tanıyacağını anlayamadım abi. Pardon.
Tamam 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 kardeşim tamam. Ne oldu sen anlat bakayım bana.
Ne ne oldu abi?
Oğlum siz Gülendam'la ayrılmadınız mı? Onu soruyorum. Ne oldu?
Ya abi sorma ya. Geç buldum erken kaybettim abi.
Sıtkı, duygusala bağlama kardeşim. Bak vaktimiz yok. Hızlı hızlı anlat şunu lütfen diyorum.
Ya abi ben de anlamadım ki ne olduğunu. Bir annemle tanıştıracağım seni dedim.
Hı?
Hangi sıfatla tanışacağım annenle? Ben daha istenmeye gelmedim dedi. Çekti gitti.
Bu mu? Bu, bu yani.
Bu abi.
Ulan Gülendam ya. Bana bak. Bu kız sana naz yapıyor olmasın?
Yok abi bayağı kızdı yani.
Sıtkı, şimdi bak. Birazcık zor olacak ama konsantre olup Gülendam gibi düşünmeye çalışacağız, tamam mı kardeşim? Onun gibi düşüneceğiz.
Ya Can abi sen ne kadar iyi bir insansın ya. Yani şu an bizim bu durumumuzla falan ilgileniyorsun ya böyle. Hani bayağı böyle ünlü değilmişsin gibi yani.
Sıtkı, sus Sıtkı, sus güzel kardeşim. Bak konsantre olmaya çalışıp Gülendam gibi düşünmeye çalışıyorum. Bak ben tam oluyorum konuşuyorsun. Dur, Gülendam gibi düşün.
Tamam pardon.
Konsantre. Evlenme teklif ettin mi sen bu kıza? Ettim. Yüzük taktın mı?
Yok.
Ha, bu oğlum işte. Lan hiç yüzük takmadan evlenme teklifi mi olur? Bak Ayşegül bile bana evlenme teklif ederken yüzük taktı bana. Ha bak bu, bu. Taktı yani kız. Ulan.
Doğru söylüyorsun abi.
Doğru söylüyorum tabii. Yürü gidiyoruz.
Nereye abi?
Yüzük almaya, yüzük almaya.
Ya abi.
Ha.
Can abi benim şimdi öyle hani yüzük alacak falan durumum.
Oğlum düşünme sen bunları ya. Yüzük benden kardeşim. Ben ikinizi baş göz edeceğim, tamam mı? Bende o iş, bende, merak etme. Vallahi mı?
Vay be! Yazıklar olsun ya. Ben ki gelinliğimin modeline kadar düşünmüştüm ama bitti bu iş.
Ya nasıldı modeli Gülendam?
Dur bak göstereyim sana. Bak şimdi. Burada kaydetmiştim.
Aa çok güzelmiş maşallah.
Maşallah ya.
Ya maşallah maşallah.
Ah ah. Ama tabii mazide bir hayal olarak kalacak bu hayal.
Ay Gülendam biraz abartmıyor musun ya? Barışırsınız.
Ah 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 ablam ah. Ah ablam. Ben de aşk acısı çektim ya sonunda, daha ne diyeyim.
Aşk acısı. Anlıyorum. Kapı çaldı, ben bir bakayım ya. Kim şey etmiş gelmiş ne olmuş?
Sen bak tabii, ben bakacağım acılı acılı. Aa,
Siz? Can sen hangi ara çıktın evden?
Kadına bak ya, daha evde olup olmadığımın farkında bile değil yani. Bravo Ayşegül sana.
Hayatım şimdi.
Geç Sıtkı'cığım geç. Gir koçum.
Sıtkı!
Geç içeri koçum Sıtkı.
Sıtkı!
Can,
Can ne oluyor?
Affet beni Gülendam'ım.
Can sen ne yaptın bu çocuğa?
Şişt, dur da izle.
Sen ne desen haklısın. Ben çok yanlış yaptım. Ben çok yanlış yaptım. Ben çok yanlış yaptım.
Allah benim belamı versin de.
Allah benim belamı versin.
Yok.
Beni lütfen affet aşkım.
Beni lütfen affet aşkım. Gülendam'ım affet beni ne olur affet.
Hey, Sıtkı! Kızım yok. Ay, ayakkabım çıktı.
Sıtkı kalk kardeşim. Kalk Sıtkı kalk. Kalk Sıtkı. Hadi, hadi canım.
Ay beni de kaldırdı.
Vay arkadaş ya.
Bir daha hiç ayrılmayalım Gülendam'ım.
Asla. Olamaz öyle bir şey. Katiyen.
Gülendam.
He.
Gülendam. Gülendam.
Ha abicim.
Bak. Şimdi ben her şeyi ayarladım, tamam mı? Sen şimdi eve git, hazırlıklarını yap. Akşam Sıtkılar seni istemeye geliyor.
Ne? Ay.
Doğru mu diyor Sıtkı?
Ya doğru söylüyorum. Sıtkı'nın ailesi tamam. Şimdi sıra sende. Git eve, hazırlıkları hallet. Akşam gelip seni istiyorlar.
Allah! Tutmayın beni! Dur! Allah'ım ya! Ay gidiyoruz. Ya da biz gidiyoruz. Haber edeceğim kendinize dikkat edin.
Kız yavaş dur Allah cezanı.
Ee, yavaş açıldı. Çabuk çık. Haydi bakalım görüşürüz. Haydi. Çantam kaldı. Hadi canım.
Yavaş yavaş. Allah'ım. Madem barışacaktın sabahtan beri niye benim kafamı ütülüyorsun ya?
Ayşegül, bu işte hallolduğuna göre
Ee canım.
sana bir şey soracağım ya.
Sor tatlım.
Aylar önce hani bana bir bitki çayı yapmıştın ya, ondan kaldı mı birazcık?
Yanlışlıkla yapmıştım Can, yanlışlıkla.
Olsun, belki biraz kalmıştır ya. Ha? Ayşegül.